Bulunmuyor ki erkek milleti.
Ne oluyor orada? Fısır fısır ne konuşuyorsunuz?
Yok hayatım, geçmez. Yani oradan geçip dünyaya geri döneceğiz. Babam demiş eşek eşek.
Tövbe edecek lan, yok ki. La karar ver lan.
Hep burada oluyor zaten, yatın. Yatın.
Müslümler!
Peder, bu muşmula surat bize ben ne diyor?
Lan zaten Müslüm ne bu?
Bir çekeceğim, bomba patlayacak. Ben, ben ne olacağım abi, bana bir şey olacak mı?
Salak mısın lan sen? Bu çelik yeleği boşuna mı giydirdin?
Doktor galiba la. Senin doğalgazın kaynağına gidiyor.
Aynen geldi kocacığım.
Sen beni sevmiyorsun herhalde. Ne yapıyordun orada?
Sevmez miyim hayatım? İki oda bir salon evimizin temelini attım ki sen
Şimdi böyle hani böyle arada bir alkışlayanlar oluyor ya. Bunları şey zannediyorlar. Biz diktik araları zannediyorlar.
Serserim, dilli dedim.
Söyle yumurta ikizim söyle.
Erkekler cirit atıyor.
Çok içerlendiysen sen de katıl cirit atmaya. Reenkarnasyon yokmuş.
Lan erkek adam döner mi lan? Lan.
Ben geldim.
Sen de gördün değil mi?
Gördüm la. Aman bana doğru çevirme. Şeytan
Tiyatro seansımı gerçekleştiriyordum ki sordum. Kimsiniz? Lale. Ben Harun. Memnun oldum. Ben de. Çıkışta görüşelim dedim. Tamam.
Az konuşur, çok iş yaparım. Seversen sonuna, sevmezsen başına geçerim.
Anam anam, kızın durdurma düğmesi falan var.
Lan bu perde kapanınca sonra içeride ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Ben anlatayım, aramızda kalsın. Bu perde kapanıyor ya, burada böyle bir şey oluyor.
La kaldır la kaldır la. Çok hamaratlı. Anlatmaya kalksak sabaha bulur. Hatta günlerce gider. Marifetleri bitmez.
Bitmez tabi, tarlayı ektik, mahsul sağlam çıktı.
Ne oldu bacım?
Öpmeye kalktı hayvan. Ben de çantayı indirdim kafasına.
Peki o kütleme sesi nereden geldi?
Çantayı vurunca kafasına masanın arkasına uçtu hayvan.
Arkanda bıraktıkların oldu mu hiç? Buralar aynı sizin dediğiniz gibiymiş.
Bir şeyler biliyoruz o söyle.
Ana meydana gideceksin koçum. Geçmişimiz için, geleceğimiz için, anan için, baban için.
Çekeceksin.
Çabuk ol bak. Kızın babası tam bir problem dolu. Ama kızı görsen taş gibi. Ha, uçak rötar mı yaptı? Tahmin ettik oğlum. Hadi bak çabuk ol. Kız taş gibi, sen almazsan ben alacağım.
Yahya! Yahya!
Arkanda bıraktıklarını aldı. Kaçıncı ya bu kaçıncı ya? on beş. Şarkıda mı dinlemiyorsun be adam? Kondom, herkese kondom, eline beline, şeyine kondom. Bas gaza yavrum bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Geliyor geliyor, çıkar çıkar.
Rengin soldu. Oturma! Oturma! Ne oldu ki beyefendi? Ayakta mı duracağız otobüs beklerken?
Bir saniye aşkım, bir şey. Arkanda bıraktıkların oldu mu hiç?
Bilmem oldu mu?
Oldu mu arkanda bıraktıkların hiç?
Oldu mu oldu mu?
Oldu dedi manyak değil mi lan?
Oldu, oldu.
Alo aşkım, bir dakika bir saniye.
Oldu mu arkanda bıraktıkların bıraktıkların?
Yok olmadı. O ben değilim. O ben değilim. La özneni unutmuşlar, cümleni kuramıyorsun.
Arkadaşlar bunu tanıyorsunuz mu? Sizinle bir öfkelerken yakaladı.
Sen nasıl girdin lan içeri?
Arkanda bıraktıkların oldu mu?
Zekeriya Hoca'ya söyledim, içeriden arsan var, çıkışta kardeşim. Dört saat sonra bizdeler.
Ne? Çabuk hazırlık yapalım.
Etrafı toparlayalım. Ne oldu şimdi ya?
Yes! İşte bu. <laughs>
Kızım, alt kapının otomatiğini açıver, kapıyı da aralık bırak, damat direkt.
Arkanızda bıraktıklarınız oldu mu?
Gülmek lazım hayatın kederinden, dertleri tasasından, parasından.